Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta 3D silah modu nasıl yapılır diye göstereceğim. Arkadaşlar açıklamada vereceğim linkten indirebilirsiniz. Bu sefer farklı bir link vereceğim. Orada bir tane şey gelecek. Linke gideceksiniz. Orada bir tane önünüze bir şey gelecek artık bilmiyorum. Engel, bakın izin engelle diyeceksiniz. Ondan sonra 5 saniye bekleyeceksiniz. Altta dosya indir var. Dosya indir dedikten sonra otomatik iniyor. Ben de öyle indirdim, haberiniz olsun. Linki ben aşağıda veriyorum zaten. Oradan indirirsiniz artık. Umarım anlamışsınızdır dediğimden. Paketlerin kısmından denemeleri de aktif ediyoruz. Paketlerin kısmından modumuzu aktif edelim. Sonra davran paketlerinden de aktif edeceğiz. Ben bir önceki bölümü izleyenler şimdi sormuştun hani şey gelecekti diye. Çalışan iş makineleri. Ben önceki bölümde öyle demiştim. Hani o gelecek diye soruyor olabilirsiniz. Ben bildiğiniz üzere şey yapıyorum. Sizin yorumlarınıza gayet dikkat ediyorum. Haberiniz olsun, cevaplıyorum da. Ben bir arkadaşımız istemiş. 3D dememiş de yani gerçekçi silah modu demiş. Ben de bir tane buldum. Dedim çekeyim dedim bari. Madem istemiş ben de çekeyim dedim. Yani bir arkadaşımız da jetpack istemiş. Jetpack modu. Onu da yarın çekeceğim. Neden? Çünkü bu silah modunu isteyen arkadaşımız bir daha önceden istemiş. Ondan önce istemiş yani. O yüzden ilk önce bununkini çekiyorum. Lütfen o arkadaşımız alınmasın. Yarın gelecek onun istediği jetpack modu. Yani istediğiniz mod varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben dikkat ediyorum. Actuals Guns 3D. Diyecek başka bir şey kalmadı herhalde. Aa, en önemli şey kalmış. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı sakın unutmayın. Bekleyin bir dakika. Evet arkadaşlar geldim. Galiba neden attığını buldum. Ben pil tasarrufunu açık bırakmışım. Ondan olabilir. Yani kapattım, şimdi girdi hiç atmadan. Burada MŞ'si mermisi var. Evet, burada da silahlarımız var. Gördüğünüz gibi. Şöyle MPT'leri almadan şöyle ya da yok. Direkt şeyden alalım biz, mermisinden alalım. Şöyle şöyle mermisi, mermi, mermi, bir tane bomba, Bir tane de şurada mermi vardı. Bir tane çapulcu alacağım. Bakalım çapulcuyu öldürebilecek miyiz? Bir tane de şurada mermi vardı. Evet. Şimdi neden mermi aldım? Evet, gördüğünüz gibi mermiyi elimde şöyle tutuyorum. Hemen şöyle mermiye basılı tuttum. Ve gördüğünüz gibi silah mermisini değiştirdi ve çok güzel animasyonla değiştirdi gördüğünüz gibi. Bu keskin nişancımız böyle eğilince dürbün açıyor. Sol üstte bana bakabilirsiniz. Sol üstte gözüküyorum. Ve sol üstte de öyle gözüküyorum zaten. Bırakınca da evet düzeliyor. Koşuşa bakalım. Şöyle gördüğünüz üzere sol üstte de bakar. Ben sol üstten bakıyorum. Siz de oradan bakınız. Lütfen, yani ben çoğunlukla oradan bakıyorum. Şimdi gelelim şeye sıkmaya. Şöyle alalım elimize. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi vurunca böyle çok güzel bir 3 vuruşta öldürdük. AWP. AWP. Büyük ihtimalle AVM'dir herhalde. Evet, çapulcu 3 vuruşta öldürdük gördüğünüz gibi. Bayağı güçlü. Böyle vurunca da değiştiriyor. Bu arada mermisi gidiyor, haberiniz olsun. Şu an yaratıcıdayım, onun için gitmiyor. Bayağı güzel bir efekti var bence. Hemen şunu atalım. Tamam. Bununla işimiz kalmadı. Şimdi gelelim ikinci mermimize. Şöyle basılı tutuyorum. Ve bunu da değiştirmesini görüyorsunuz. Hatta ben gördüğünüz gibi bu da sniper. Bu da beret meret bir şeysi işte. Şöyle bunu da hemen sıkalım. 1, 2, 3. Bu diğerine göre daha düşükmüş. 4 vuruşta öldürdü ama bu daha hızlı yani. 2 saat şey yapmıyor bu. Şık şık yapmıyor yani. Ne bileyim artık. Bunu da koşuş şöyle zaten aynı. Yani ondan sonra şimdi eğilerek şarjör değiştireceğim. Çünkü şarjör değiştirme animasyonu da var. Gördüğünüz gibi sol üstte bakabilirsiniz. Evet, bu da tak tak. Zaten çapulcuyu öldüremez diye düşünüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 12, 13 vuruşta öldürüyor işte. Zaten tak taktan ne bekliyorsunuz? Bunu da şöyle gönderdik. Ondan sonra AKM Mac. Şöyle gördüğünüz gibi eğileyim hatta yukarıda sol üstten de bakın. Gördüğünüz gibi AKM'nin dürbünü. Çapulcumuzu bırakıyoruz. AKM zaten taramalı olduğu için saymayacağım. Gördüğünüz gibi öldü. Evet. AKM'de böyle. AKM'yi de gönderelim. Koşuşa bakalım bir de.
Bir de şu tak takla koşuşa bakacağım. Tak tak diyorum da tak tak zaten. Nerede o? Şu. Taurus Marus. Bir de şunu koşuşuna bakalım. Evet, bu daha böyle yukarıda tutuyor ama sol üstte yana doğru tutuyor yani anlayacağınız. Ama şöyle durursam. Neyse tamam. Bu da böyle, evet. Şimdi hemen diğerine geçelim. Şöyle AKM'yi de atalım. Bu neymiş? M400A1. Ve evet, bu da böyle değiştiriyor gördüğünüz gibi. Hop. Gayet güzel. Hemen bir çapulcu daha bırakıyoruz. Ve sıkmaya başlıyorum, evet. Ayağına ayağına. Bekle. Heh. Sık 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 ve öldü. Şurada koyuna sıkacağım. Nişan alamıyorum. Evet, öldürdüm. Şuradan acaba oraya kadar gider mi? Sıkamadım ki. Bundan sıkıyormuşum. Ben diyorum niye beyazlık çıkıyor. Şöyle ta buradan ata kafasına kadar vurdum. Öldü at. Neyse hemen bir sonraki silahımıza geçelim. Bu neymiş? M249. Ve evet, bu da böyle. Baya güzel olmuş. Gördüğünüz gibi bunda 100 mermisi var. Oo, ve öldü, evet. Şurada inek var. Bunun dürbünü küçük ya. Ucu çok küçük. Şurada bir tane inek var ama yönümü çeviremiyorum. Lan inek ya, öldürdüm, evet. Yani son olarak bombamız kaldı. Bir de pompalı gördüm orada. Pompalı mermisi var. Şöyle bombayı attım. 1, 2, 3. Arkadaşlar bomba 3 kere patlıyor bu arada. Şöyle atayım hatta yere. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi. Şöyle istediğiniz kadar atabilirsiniz. Tabi biraz aşırıya kaçtığında. Neyse. Bombamız da böyleydi. Bir tane de pompalımız var. Şurada yeni gördüm. Bu ne? P90 Mac. Bu ne? Ha, bunları kaçırıyormuşuz az kalsın. Son anda gördüm. Şöyle bakalım buna da. Çapulcumuzu koyduk. Şöyle Ellen. Ellen bekle. Dürbün açacağım. Evet, öldü. Bu arada dürbünle alakası yok, haberiniz olsun. Şimdi dürbün açtım diye şey sanmayın.
Bakayım böyle daha gözden kaçırdım. Bu arada pompalıyı unutmadım. Buna baktık değil mi? Aynen, berete baktık, berete. Hemen pompalımızı şöyle tak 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 tak. Evet, doldurduk. Şık şık. Şimdi bu pompalı zaten bildiğiniz üzere yakından vurur diye düşünüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, öldür. Evet, 6 vuruşta öldürüyor. Ben daha çok beklerdim açıkçası. Sniper'dan iyi demiş yani. Yakından vurmamına. Oha, köpek öldü. Neyse, köpek öldü zaten. Bir de şöyle bakayım, belki böyle bir şey olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam, her şekilde 6 6 vuruyor. Ya en iyisi şu AWP'ymiş. Onu öğrendik. AWP nerede? AWP. En iyisi bu yani. Zaten bayağı da hoş duruyor gördüğünüz üzere. Şöyle bir tane dürbün açalım. Yakınlarda bir şey olsa vuracağım da bir şey yok. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. İstediğiniz mod varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Söylemiştim. Alta tek attım ben. Bir dakika. Lan yerinde dur. Neyse, uğraşmayacağım. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.